Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Türkiye Süper Lig'de, ligin dev ekiplerinden Galatasaray ile son haftaların formda ekiplerinden Başakşehir karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Galatasaray, deplasman ekibi Başakşehir'i ağırlıyor. Ev sahibi Galatasaray bu sezonda şampiyonluğun en büyük adaylarından birisi ve yavaş yavaş forma giriyor. Deplasman ekibi Başakşehir ise son haftalarda toparlandı fakat kadro olarak bence zayıf bir ekip. Ev sahibi Galatasaray'ın gollü bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran bir nokta elli beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.